Duygularımızı ve düşüncelerimizi pek çok konuda olduğu gibi cinsellikte de ifade edemiyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz ama bazen de, bazen demeyeceğim, aslında biliyormuş gibi davranıyoruz her zaman. Ülkemizde cinsellikle ilgili bilinmeyen çok şey var. Hem dini nedenlerle hem de toplumsal nedenlerle cinselliği yaşamak pek hak görülmüyor. Sadece kadınlaraymış gibi gözükse de aslında erkeklere de görülmüyor. Beklenti odaklı performans kaygısını yaratacak problemleri yaratıyor toplum ve insanlar. Hem de hiçbir şey bilmiyoruz ama neden beklentimiz var kısmı ortaya çıkıyor. Toplumumuzda cinsellik her şeyden önce işte acı veren kadınlarda, işte yanlış anlaşılırım, işte ahlaksız kadın olarak görülürüm, beni ahlaklı biri olarak bilmezler, toplumda takdir görmem şeklinde kadınların hissetmesine neden olunuyor. Bu nedenle hep bir yok sayma var. Erkeklerde de ya yapamazsam ya edemezsem, işte ben erkeğim ya erkek adam olmazsam gibi düşünceler, o performans kaygıyla tabii o temel gereksinimi, yemek yemek, su içmek, uyumak gibi en temel gereksinimimiz olan cinselliği yaşamamızı engelliyor. Öfke olarak da karşımıza çıkıyor tabii ki. Çok fazla yanlış öğretilen ve öğrenilen nedenlerden dolayı toplumumuzda hem erkeklerde hem kadınlarda cinsel işlev bozukluğu çok önemli bir problemdir.